Herkes şunu iyi bilsin. Davet edenler İsa gibi, davet edilenler de havariler gibi olmak zorunda. Yoksa hevamıza, yoksa nefsimize ibadet ederiz. Yoksa kendi anladığımız dini Allah'ın dini zannedip de ondan sonra şeytanın ve nefsimizin cehennem çukuruna götürmesine baka kalırız da kendimizi cehennem çukurundan kurtaramayız. Ama hepimizin istisnasız bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl sahabesini eğittiyse, bakın ortada çok açık tablolar var. Resulullah ve ashabı, İsa ve havarileri, Musa ve yanındaki bir grup genç yani. O kadar. Allah subhanahu ve teala'nın kendilerine gönderdiği hak dini kabul eden, hakka ittiba eden, dünyanın şehvetine, dünyanın fitnesine, dünyanın kandırmacasına aldanmayan, Allah'ı ve ahireti her şeye tercih eden, işte Allah subhanahu ve teala bunlar ne yapacaktır? Zaferi verecektir. Zafer çoklukta değil, zafer silahta değil, zafer sadece ilim talebinde de değil, zafer samimi bir şekilde sıdk ile amel etmektedir. Allah subhanahu ve teala gerisini takdir buyuracaktır. Müslümana düşen ise Allah subhanahu ve teala'nın dediği gibi وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهِمْ هُدَى. Onlara Rablerinden hidayet gelmişti. Yani bize üzerimize düşen şey bize gelen hidayete tabi olmaktır. Bize gelen hakka, hakikate tabi olmaktır. İnsanların çoğu bir yere kadar gelirler, gelirler. Ondan sonra tıkanır kalırlar. Düşünün bir adam şirki terk etmiş, küfrü terk etmiş, tağutlara ibadeti terk etmiş. Adam şeyde takılmış. Paçaları kısaltmakta. Ya diyor dinin böyle bir emri yok. Amel etmemeyi konuşmuyorum, yok. Kabul edip etmeme, inkar meselesini konuşuyor. Veya adam sakal meselesine takılmış. Her şeyi kabul etmiş. Adam diyor ki sakal vacip değildir. Vacipliğini inkar ediyor. Veya adam her şeyi kabul etmiş. Bir tane hadisi inkar etmiş. Sahih bir hadis. Gene olmadı, gene olmadı. Yani sonuna kadar, bu canı Rabbe teslim edene kadar gelen hakka tabi olmak Müslüman üzerine düşen vazifedir. Ve insanların ekserisinin fitneye düştüğü yerde hak kendilerine geldikten sonra hakka tabi olmak noktasıdır. Çünkü hakkın ehli her dönemde, her asırda, her zaman az olmuş. 3-5 kişi evlerde, diplerde, köşelerde, kuyularda tıpkı Musa'nın Firavun'un zulmünden çekindikleri zaman Allah'ın onlara evleriniz mescid edinin deyip gizli gizli toplantılar yapması gibi. İsa'nın havarilerini toplayıp onlarla toplantılar yapması gibi. Ama unutmayın, gerçekten samimiysek, imanımızda sadıksak her şeyden önce, kalbimizde sıdk varsa, sözümüzde doğruluk varsa herkes şunu iyi bilsin. Davet edenler İsa gibi, davet edilenler de havariler gibi olmak zorunda.
Yoksa hevamıza, yoksa nefsimize ibadet ederiz. Yoksa kendi anladığımız dini Allah'ın dini zannedip de ondan sonra şeytanın ve nefsimizin cehennem çukuruna götürmesine baka kalırız da kendimizi cehennem çukurundan kurtaramayız. Ama hepimizin istisnasız bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl sahabesini eğittiyse, bakın ortada çok açık tablolar var. Resulullah ve ashabı, İsa ve havarileri, Musa ve yanındaki bir grup genç. فَمَا آمَنَ لِمُوسَى Musa'ya da kavminden ne iman etti? İlla zurriyetun min kavmihi. Kavminden bir grup genç yani. O kadar. Allah subhanahu ve teala'nın kendilerine gönderdiği hak dini kabul eden, hakka ittiba eden, dünyanın şehvetine, dünyanın fitnesine, dünyanın kandırmacasına aldanmayan, Allah'ı ve ahireti her şeye tercih eden, işte Allah subhanahu ve teala bunları ne yapacaktır? Zaferi verecektir. O yüzden zafer çoklukta değil, zafer silahta değil, zafer sadece ilim talebinde de değil, zafer samimi bir şekilde sıdk ile amel etmektedir. Allah subhanahu ve teala gerisini takdir buyuracaktır. Çünkü Allah diyor ki fasbir li hukmi rabbik. Rabbinin hükmüne sabret. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye yaptığı nasihat da şu: Kul âmentu billahi thummestakim. De ki Allah'a iman ettim. Yani tevhidi ilk önce kabullen. Ondan sonra istikamet üzere ol. Ondan sonra dost doğru yol üzere ol. Bakın insanların problemi tevhidi kabul etmek, tevhidi öğrenmemek, tevhidi bilmemek değil. Tevhidde sebat, tevhidde istikamet bulmaktır. Yani insanların problemi bu noktada. İnsanlar istikamet üzere değiller. 3 sene Müslüman, 4 sene, 4. sene mürtet, 5 sene Müslüman, 6. sene mürtet. Allah subhanahu wa teala böyle bir topluluğa ne yapmaz? Yardımını indirmez. Sahabe 23 sene sabrettiler. 23 sene ondan sonra Allah onlara bolluk verdi. Resulullah'la beraber aleyhissalatü vesselam 13 sene bütün işkencelere katlandılar. 10 sene de bu işin cefasını çektiler. 10 senede 23 tane savaşa çıktılar. Senede 2.3 savaş yapar bu da. O sıkıntılara katlandıktan sonra Allah onlara hem dünyanın temekkününü hem de ahiretin mülkünü Allah subhanahu teala onlara verdi.